19 Ocak 2023 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, o sizin doğru sözlü olmanızdan etkileniyor. Sevgili Boğa burçları, kalbiniz hissediyor, sizin için yeniden aşkı tatma zamanı geldi. Sevgili İkizler burçları, karşı cinsin size olan ilgisini çok kıskanan birisi var. Sevgili Yengeç burçları, cesur olun ve net kararlar alın, bir değersiz insan çıkar, bir değerli insan girer hayatınıza. Sevgili Aslan burçları, yeni almış olduğunuz kararla onun dikkatini çekeceksiniz. Sevgili Başak burçları, can sıkıntınıza neden olan olaylar bitecek. Sevgili Terazi burçları, ısrarcı bazı kişilere karşı net cevaplar vermeniz gereken dönemdesiniz. Sevgili Akrep burçları, şüpheci tavrı kenara bırakıp rahat olacaksınız. Sevgili Yay burçları, size karşı ilgisi biraz git gel döneminde. Sevgili Oğlak burçları, uzun bir aradan sonra tekrar çok büyük başarılar kazanacaksınız. Sevgili Kova burçları, arkanızdan iş çeviren insanlar var ama siz bir yolunu bulup planlarını bozacaksınız. Sevgili Balık burçları, eskisi gibi üst üste yanlış tercihler yapmayacak, ileriyi görerek hareket edeceksiniz. Günün sözü. Sabah uyandığında derin bir nefes al. Bunu rahat yapmanın ayrıcalığını fark et, yaşadığın için şükret ve bugünü yaşadığına değer hale getir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.